Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen ürünlerin tanıtımında e, cam güzeli olarak bildiğimiz yeni gine bitkisi. Bakın, onlara öncelik vermek istedim. Böyle siklemen rengi çiçeği olanlar var. Saksılar dolu dolu. Kaç santim olduklarını da söyleyeyim hemen. Bir saniye, şöyle barkodu çevireceğim. on dört santim saksılarda arkadaşlar. Bakın, yavru ağzı çiçekli olanları var. Pembe siklemen rengi çiçekli olanları var. Euphorbia millilerimiz var arkadaşlar. Bunlar da büyük saksılarda oldukça gelişmiş bitkiler. Bu haftaki satış listemizdeler. Bakın, kat kat çiçekleri çok hoş duruyor gerçekten. Yaz kış çiçeklenen bir tür biliyorsunuz. Vazgeçemediğimiz türlerden bir tanesi. Euphorbia millii dikenler tacı bitkilerimiz. Ee, bunlar da on bir santim saksılarda ama saksılara sığmıyor. Çok daha büyük. E, aşağı yukarı iki litrelik saksılara dikilmesi lazım bu euphorbia millilerin. Ee, dışarıda da ortancalarımız var. Şimdi onların çekimini yapacağım. Çok güzel yine renk renk ortancalarımız geldi. Dışarıda çekim yaptığım için bayağı gürültü var. Cadde üzeri arabalar geçiyor. Ortancalarımız böyle arkadaşlar. Sümbül soğanlarımız açtı. Mis gibi kokuyorlar. Çok yoğun, çok güzel kokuları var. Bakın. Böyle altta ekeveryalarımız var. Onları da hava alması için dışarı çıkardım. Şöyle üstten göstereyim. Bu hafta çok güzel atlaslarımız var arkadaşlar. Köklü böyle saksılarda. Bakın, yaprak kenarlarına tomurcuk vermeye başlamış bile. Ee, küçük küçük çok tatlı çiçekler açıyor. Bunlar da bu haftaki satış listemizde. Ee, sanırım on dört on iki santim saksılarda atlaslarımız. Onlar da bu haftaki satış listemizdeki yerlerini aldılar.
Onun dışında levisyalarımız var arkadaşlar. Bakın böyle çiçek açıyorlar. Çiçek resmini göstereyim. Levisyalarımızda bu hafta indirim var arkadaşlar. Bunlar da sekiz santimlik kare saksılarda. Evet. Grapto ee, neydi? Şimdi aklıma gelince söyleyeceğim. Bir anda aklımdan uçtu gitti. Graptoveria'nın güzel bir türü diyeyim. E, resimlerde zaten isim, fiyat ve saksı boyutu paylaşıyorum. Fred Ives olması lazım. Evet. Graptoveria Fred Ives. Orostachyslerimiz var arkadaşlar. Böyle saksılarda dolu dolu bol bol yavrulu. Bu türü de kaçırmamanızı tavsiye ederim. Şimdi tam gelişme zamanları. E, bu yavrulu bitkileri daha büyük saksılara diktiğimiz zaman çok güzel yayılıp çoğalacaklardır. Bir adı da binbir surat, şekilden şekile girdiği için, e, formu sürekli değiştiği için bu bitkileri de kaçırmamanızı tavsiye ederim. Yine Grapto'nun çok güzel bir türü var. E, acaulis diye hatırlıyorum. Öyle olması lazım. Bunlar da yine tomurcukta, çiçekte. Bakın şöyle yakından göstereyim. Çok güzel sedumlarımız var arkadaşlar bu hafta. Sedum dasyphyllum muydu? Öyle olması lazım. Şöyle güzel bir türümüz var. Nanuklarımız var arkadaşlar. Bunlar da beş buçuk santim saksılarda böyle dolu dolu. Şöyle bir saksı çıkarıp göstereyim. Hepsi iki üç dalı var her bir saksıda. Bunlar da bu haftaki satış listemizde. Pasipitum'un çok güzel renklenen, form alan bir türü var arkadaşlar. Bu gerçekten en sevdiğim Pachyphytum türlerinden biri. Ee, ilk baktığım, sevdiğim Pachyphytumlardan biridir kendisi. Bakın tomurcukta. Ee, açık havada, güneşte, soğukta, özellikle güneşte çok güzel renklenen bir tür. Ee, bazen mora dönük renk alabiliyor, pembeleşebiliyor. Bazen de turuncuya yakın e, bir renge dönüşebiliyor. Bulunduğu konuma göre çok güzel renklenen bir tür.
Hemen diğer taraftan devam etmek istiyorum. Ee, Echeveria nodulosalarımız var arkadaşlar. Pardon, dilim sürçtü. Grapto, Rusvi. Ee, çok güzel Tolimanensislerimiz var. Bakın bunlar hibrit tür olduğu için hepsinin formu, rengi birbirinden farklı. Bunlar e, İtalya'dan ithal gelen türler. Böyle yine çok güzel türlerimiz var. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. E, bu hafta Meksikanolarda indirim var arkadaşlar. Hem de ciddi bir indirim yapacağım. E, kaçırmamanızı tavsiye ederim. Bunlar da e, açık havada çok çok güzel renklenen, e, koyu mor renk alan bir türümüz. Gerçekten e, fiyatlandırdığımda takip edin. Bunu kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Krasula'nın çok güzel bir türü var yine. Leş kaktüslerimiz var arkadaşlar. Huernia. Bunlar da çok güzel çiçek açıyor. Artık bahar geldi. Ee, yaz döneminde bir iki ay sonra bunlar çok güzel çiçeklerini açmaya başlayacaklar. Şöyle güzel türlerimiz var. Krasulalarımız var arkadaşlar. Ee, bu krasulalarımız zannedersem on santim saksıda mıydı? Hemen bir bakıyorum. on buçuk santim saksıda. Bir de bunların beş buçuk santim saksı olanları var. Onlar az sonra gelecek. E, yolda geliyorlar. E, onları da satışa koyacağım. Satış listesini takip ederseniz kaçırmazsınız arkadaşlar. Kalanşolarımız var. Bunların da fiyatları çok uygun. Yine dokuz santim saksılarda. Demin gösterdiğim Pasipitum'un daha böyle gövde yapmış, gelişmiş hali. Birkaç saksımız böyle satışta mevcut. Evet, bu türümüz de bu hafta satışta arkadaşlar. Ee, çok susuzlardı. Onları biraz suladım. O yüzden e, porselen saksılara, seramik saksılara geçirdim. Altındaki suyu akıp gitmesin diye. E, bunlar da bu haftaki satış listemizde. E, Facebook grubum Ütopyam Kaktüs Sukulent paylaşım sergisinde başa tutturulan satış dosyası gönderisi var arkadaşlar. Hepsini, e, bütün bitkileri oradan takip edebilirsiniz. Bakın kaktüslerimiz tomurcukta açmaya hazır. Birazcık güneş görmeyi istiyorlar sadece.
Bunlar da yine öyle. Hepsi tomurcukta. Şöyle şu taraftakileri de çekeyim. Sonra dışarıdaki bitkilere geçeceğim ve e, videonun sonuna doğru bu hafta satışa eklenecek olan saksıları paylaşacağım arkadaşlar. Evet, biraz gürültü olacak ama dışarıda çekim yapıyorum. E, bunları hava alması için hepsini dışarı çıkartıyorum. Şöyle biraz hızlı hızlı gösterip geçmek istiyorum. Satışta olan kaktüs ve sukulentlerimiz. Bu türlerimiz de yine çok uygun fiyatla satışta. Krasulalarımız. Evet, saksılarımızla devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bu hafta üç boy orkide saksısı getirdim. Bir tanesi böyle ufak boy. Şu e, minik kare saksıyı göreyim orantısını anlayabilmeniz için. Bu sıfır nokta yirmi beş litrelik e, kare ufak saksı, kaktüs saksısı. E, en küçük boyu bu, orta boyu ve büyük boyu. Şöyle uzaktan da göstereyim. üç boy orkide saksımız var. E, bu beyaz kare saksılardan çok talep vardı. O yüzden oldukça fazla getirmeye çalıştım. E, bunlar da altı bakın tabaklı, isterseniz tabağını çıkarıp kullanabiliyorsunuz. Bunu çıkardığınız zaman altındaki delikler e, açığa çıkıyor. İsterseniz de alttan bir tornavidayı ısıtarak delip bu şekilde de kullanabilirsiniz. E, bu dediğim gibi sıfır nokta yirmi beş e, litrelik. E, bunlar da on buçuğa on buçuk santim kare saksılarımız. E, sıfır nokta yetmiş litrelik arkadaşlar. Bunların da beyazı ve siyahı var. E, bunun dışında aynı siyah ve beyazın boy boy daha büyükleri var. Hemen onları da göstereyim. Ee, bir saniye, ne kadarmış? Şöyle şuradan göstereceğim.
Evet, üç nokta dört litreymiş arkadaşlar. Şurada yazıyor. üç nokta dört litreliği ve bunun e, bir boy büyüğü, bir boy büyüğü, yani boy boy gidiyor. Bunların hepsinin e, litre bazında resimlerini çekip, e, fotoğraflarını çekip paylaşacağım. E, özellikle WhatsApp hattımdan sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş WhatsApp'tan e, bakarsanız saksılarını, ebatlarını, fiyatlarını daha rahatlıkla görürsünüz. Bütün bitkilerin de öyle. Tekrar ediyorum, sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş WhatsApp sipariş hattım. E, büyük boy saksıları kargolayamıyorum arkadaşlar. Kargosu çok tutuyor. Özellikle şu ufakları, e, şunlar da olabilir. E, bunları kargolayabilirim. Yani aldığınız bitkilerle beraber e, içine oturtarak bitkileri paketleyip o şekilde gönderebilirim. Ya da sadece saksı almak istiyorum derseniz de e, o şekilde de gönderebilirim. Hemen şöyle devam edeyim. E, askılı makreme saksılarımız var arkadaşlar. Onlar da iki boy, bir ufak boyu var. Yani en ufak boy değil de orta boy, bir de büyük boyumuz var. Bunları da askıları ile birlikte e, satışa koyuyorum. Yuvarlak saksılarımız var arkadaşlar. Bunların hepsi Serinova. Gayet kaliteli, marketlerde satılan ucuz saksılarla sakın kıyaslamayın arkadaşlar. Çünkü plastikleri çok çok kaliteli. Ee, yazın kızgın güneşte, kışın soğukta kesinlikle yıpranma olmuyor. Ee, daha ince, ucuz satılan saksılar maalesef bir sezon bile kullanmadan patlayıp e, paramparça olabiliyor. Litresine bakacaktık bunun. Neyse, No üç, No iki böyle boy boy gidiyor arkadaşlar. Başka boyları da var. Ee, böyle uzun saksılarımız var. Dikdörtgen. Bunların ufak kareleri var. Şöyle şuradan göstereyim hemen. Şu şekilde görebilirsiniz. Bunların bir orta boyu var. Bir de çok uzun battal olanları var. Oldukça uzun. Aşağıda da boy boy yine mesela beş buçuk santim saksıdaki bitkinin sığabileceği büyüklükte minik saksılarımızdan başlıyor. Onlar da yine boy boy gidiyor arkadaşlar. Böyle e, örgülü saksılarımız var.
Yani saksıları genellikle dükkan satışı için alıyorum. Şöyle askılı saksılarımız var. Balkon demirine asmak için. Evet, kare saksılarımız burada. Minik beyaz kareler. Demin gösterdiğim gibi bakın bu şekilde. Genellikle beyazını aldım. Grisi de bir miktar mevcut ama beyaza talep çok olacağı için beyaz aldım. Şimdi öbür taraftaki saksılara geçiyorum. Bunlar da e, çok güzel ışıl ışıl, bakın siyah ve krem tonlarında. Şöyle uzak çekimde yapayım. E, oldukça büyük Serinova yakut saksı arkadaşlar. E, dört litrelik zannedersem, bakayım. Evet, dört litrelik büyük boy böyle saksılarımız var. Ee, özellikle bahçede kullanmak için çok büyük boy getirdim arkadaşlar. Bundan da talep vardı. Şöyle hemen şunları da göstereyim. Balkon demirine asmak için yine aranjman saksılarımız var böyle boy boy. Ee, en çok hoşuma giden de şu saksılar oldu. Ayaklılar. Hemen şu tarafta da var bir tane. Onu da göstermek istiyorum. Krem rengi. Bu saksılarımız da dükkan satışımızda mevcut. Dediğim gibi bu büyük boyları kargoyla yollayamıyorum. Çünkü kargo ücreti gerçekten çok tutar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Ee, videoya beğeni yapıp ufak bir yorum bırakıp e, zili açarsanız yeni yayınladığım videoların da bildirimi size gelecektir. Tekrar ediyorum, e, Facebook satış grubum Ütopyam Kaktüs Sukulent Paylaşım Sergisi, Instagram sayfam nurcan nokta s r b s. WhatsApp'tan da sipariş verebilirsiniz. Çok büyük kolaylık. E, WhatsApp kataloğa girip benim e, telefon numaramı ekleyip sıfır beş yüz elli bir yedi yüz on yetmiş dört elli beş katalogdan kendi sepetinizi, alışveriş sepetinizi oluşturup bana atabilirsiniz. Çok büyük kolaylık arkadaşlar, tavsiye ederim. Sevgiyle kalın, e, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Sevgiler arkadaşlar, görüşmek üzere.